Dedik ya bu hafta sonu yoğun geçecek. Yoğun geçmeye başladı bile arkadaşlar. S P K sağ olsun iki bin yirmi altıya hızlı başladı. Bize müjdelerle, sürprizlerle, yeni yıl sürprizi mi diyelim artık nedir? İki, iki halka arzı aynı anda onay verdi. Daha Meysu'nun talep toplaması başlamamışken Formül Plastik ve Z G Y'nin halka arzına onay vermişti. Formül Plastik'te onaylı izahname geldi. Tarihler netleşti. Katılım endeksi açıklandı. Hap bilgileri sizlerle paylaştım. Şimdi gelelim mi? Kaç kişi katılabilir bu halka arzda? Kaç lot dağıtım olabilir? Son halka arzımıza beş yüz sekiz bin kişi katılmıştı biliyorsunuz. Arfbio'ya. O da pazartesi günü işleme başlayacak. Pazartesi günü Meysu'da talep toplama başlayacak. Formül Plastik'te de F R M P L kısa kodu ile F R M P L. Ya bunu nasıl kısaltıp da biz okuyacağız ya? yedi sekiz dokuz Ocak Çarşamba, Perşembe, Cuma günü talep toplamalar başlıyor. otuz lira yirmi dört kuruş fiyattan. Katılım endeksine uygun. Bakalım mı? Kaç kişi katılırsa. Bir de şu tahsisat oranı bakın şurada. Bireysele yirmi altı milyon lot ayrılmış. yüzde altmış beşi. Burada da yine yüksek başvuru var. Bakın dikkat. Arkadaşlar tablomuzu oluşturduk. Formül Plastik başvuru tarihi otuz lira yirmi dört kuruştan yirmi altı milyon lot. üç yüz bin kişi katılırsa seksen yedi lot iki bin altı yüz otuz T L. üç yüz bin kişi olur mu ya? En sonuna zaten beş yüz sekiz bin kişi katıldı. dört yüz bin kişi katılırsa altmış beş lot bin dokuz yüz altmış altı T L. beş yüz bin kişi katılırsa elli iki lot bin beş yüz yetmiş üç T L. Yani buradan çıkarımımız şu olabilir. Bizim kardeşim yedek akçımız en azından bin beş yüz T L olması lazım. Son halka arzımız beş yüz, beş yüz sekiz bin, beş yüz on bin civarındaydı. bin altı yüz lira, bin beş yüz lira olsa yetiyor son halka arzımıza göre. Ama daha fazla kişi katılırsa altı yüz bin kişi katılır mı? Bence katılır. Orada da kırk üç lot dağıtıma bin üç yüz bir T L yeterli oluyor arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlar yorumlarda yazmışlar ya fazla kişi katılmasın, o zaman da az lot düşüyor. E, az lot düşünce de fazla kazandırmıyor. Ama arkadaşlar fazla kişi katıldığında da tavan serisi fazla oluyor. Yani iki tarafı da ne diyelim artık, gerisini siz düşünün. Yapacak bir şey yok. Ben bu halka arza katılacağım. Tabii ki şimdiden söyleyeyim. Z G O için aynı şeyi söyleyemiyoruz. Meysu için zaten ilk başta söylemiştik katılacağız diye. Formül Plastiğe de katılımımızı sağlarız. Yedek akçemizi de ayarlarız. Büyük bir ihtimal bin beş yüz T L ayarlarız. Yine o gün geldiğinde, başvuru günleri geldiğinde ve hatta yani ben Formül Plastik'te Meysu'da olduğu gibi şöyle bir yedi yüz sekiz yüz bin katılım beklerim arkadaşlar ya. Tamam, Arfbio'da biz bir milyon katılım bekledik. Yalan yok. bir milyona çıkar dedik. Yani çıkmadı. beş yüz sekiz binde kaldı. Ama Arfbio'da işte Akbank yoktu. Yapı Kredi yoktu. T E B yoktu. Formül Plastik'te daha bankalar belli olmadı. O belli olsun. Full bilgilerde paylaşacağım arkadaşlar. Güzel bir dağıtım olsun. Güzel halka arz olsun. Şöyle güzel tavanları izleyelim. Görüşürüz tekrar.